Üç saate kadar o ağlar bitecek.
Tamam Adnan Bey.
Adnan Karayel, otuz yaşında, maktulün patronu.
Vallahi dediğim gibi işte. İçine kapanık bir çocuktu biraz ama kimseyle derin bir husumeti yoktu.
Peki Mehmet Ali'yi en son ne zaman gördünüz?
Ortadan kaybolduğu günün akşamüstü kısa bir görüşme yaptık. Beraber çalışmama kararı aldık.
Neden?
Parada anlaşamadık. O daha fazlasını istiyordu ama benim onun isteğine yetecek gücüm yoktu.
Yukarıya da bakabilir miyiz?
Tabii ki buyurun. Mert, hadi sen bir yukarıyı temizle.
Kasabaya geldiğinden beri sizinle çalışıyormuş, doğru mu?
Evet doğru. Haline acıdım, iş verdim. Yatacak yeri yoktu, teknemi açtım. O ne yaptı? Kalktı, işi bıraktı.
Ne vardı ki halinde?
Yani hiçbir şey yoktu demek istiyorum.
Tayfalarınızı nasıl seçiyordunuz?
Hepsi akrabam. Balıkçılık bizde aile işidir.
O zaman tanımadığınız bir adamı neden tayfa olarak aldınız?
Ee, ucuz çalışıyordu.
İşi ne zaman bıraktı?
Ee, kaybolduğu gün.
Size soracağım başka sorular da olacak. Önümüzdeki birkaç gün buradan ayrılmayın, olur mu?
Tamam.
Kolay gelsin.
Tamam. Ne bakıyorsun lan, çalışsana.
Adnan'dan bir şey çıktı mı?
Hiçbir şey bilmeyen biri için fazla gergindi.
Şüphelendiğiniz bir şey mi var?
Bütün çalışanları akrabasıymış. Şahin de bir iş çevirdiğini söylüyor. Bana kaçakçılıkmış gibi geliyor ama arama emri için savcıyı ikna edecek bir delile ihtiyacım var.
Ya Adnan kaçakçılık yapıyorsa Mehmet Ali'nin işi bıraktıktan sonra öteceğinden korkup öldürmüş olabilir.